Rüyada öğütücü görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Öğütücü görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada öğütücü görmek. Öğütücü rüyada degirmen ve benzeri bir öğütücü alet görmeniz, lüzumsuz bir masraftan ötürü evinizdekilerin sitemlerine maruz kalacağınıza, sizin sayenizde rızklarını temin eden kimselerin size daha da minnet duyacaklarına, etrafınızda sizden yardım isteyenlerin çoğalacağına işarettir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.